Engellilerin toplum içinde yer alabilmeleri için gereken desteklerin önemini yadsıyamayız. Ülkemiz ulusal güvenlik ve savunma sanayi konularında önemli adımlar atmış olsa da engellilerin yaşamını kolaylaştıran araç gereçlerin yerli üretiminde benzer ilerlemeler sağlanmamıştır. Bu nedenle tasarıdaki K D V düzenlemesi engelli bireylerin sosyal yaşama katılımlarını zorlaştırabilir ve haklarını kısıtlayıcı bir etki yapabilir. Engellilerin toplum içinde aktif bir şekilde yer alabilmeleri için çeşitli araç gereçlere olan ihtiyaçları kaçınılmazdır. Ancak bu araç gereçlerin maliyeti genellikle yüksektir ve engelli bireylerin ve ailelerinin maddi güçlük yaşamalarına yol açabilir. Bu bağlamda engellilere yönelik araç gereçlerin K D V istisnası uygulamasının devam etmesi büyük önem taşımaktadır. Engelliler için üretilen materyallerin çoğu maalesef yurt dışından gelmektedir. Kaldı ki hangi ürünün K D V kapsamına girip girmeyeceği de belirsizdir. Gelişen teknoloji çıkan her yeni ürün listeyi değiştirebilir. Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri gibi birçok ülkede görme engellilerin ihtiyacı olan ekran okuyucu, beyaz baston, kabartma ekran, cisimleri ve metinleri okuyucu akıllı gözlük, abaküs, renk tanıma cihazı gibi birçok ürün devlet tarafından görme engellilere sigorta kapsamında ücretsiz verilmektedir. üç yılda bir yeni ürünle değişimi de sağlanmaktadır. Sosyal güvence altına alınması gereken bu alan, bu kanun teklifinde K D V şerhiyle daha çok sıkıntı yaratabilir. Gelir kaygısı ile dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nda yapılmak istenen bu tür değişiklikler engelli haklarının kaybı anlamına gelmektedir. Ayrıca engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştıran bu araç gereçlerin erişilebilirliğini artırmak, onların topluma entegrasyonunu güçlendirecektir. Engelli bireylerin istihdam edilebilirliklerini artırmak ve bağımsız yaşamlarına destek olmak için yapılan her türlü yatırım toplumumuzun genel refahına katkı sağlayacaktır. Bu düşüncelerle engellilere yönelik araç gereçlerin K D V istisnasının devam etmesi yönünde gereken desteği göstereceğinizi umuyoruz.